Yani çok bir on yıl ya da on yıl oluyor neredeyse. Hatay'a gelmiştim. Ee, gelmiştik bir tiyatro topluluğuyla. Gezmeye daha doğrusu Adana, Adana'dan buraya. Ama şimdi çok üzüldüm yani gördüğümde. Geriye hiçbir şey kalmamış gibi yani. Çok üzücü, çok. Ben çok üzüldüm. Ama biz unutmadık. Bir yıl geçti üzerinden. Unutturmak da istemiyoruz. O yüzden Arka Sokaklar ekibi olarak buradayız. Ee, herkesin görmesi gereken, mutlaka elinden ne geliyorsa yapması gereken bir yer. Biz ülke olarak, vatandaşlar olarak hep beraber Hatay elimizden ne geliyorsa yapmalıyız. O yüzden e, kimse unutmasın. E, herkes çok acı çekmiş burada. E, birkaç defa şehir dışı yaptık ama bu sefer çok daha dramatik, çok daha gerçek bir yerdeyiz. E, çok daha e, gerçeğini göstereceğiz insanlara. Ve bir oyuncu olarak, e, bir sanatçı olarak onun duyarlılığıyla buradayım ben. Yani ben diziden daha çok o duyarlılıkla burada olmak istiyorum. Ve çok duygusalım yani sabahtan beri yani hiç keyfim yok. Yani geldiğimden beri hiç keyfim yok. Hiç yani hani gülmek bile istemiyorum yani. Hiçbir şey. Her şey insanlar için olsun. Yani Mustafa Kemal'in dediği gibi Hatay şahsi meselemdir demişti. Biz o sözleri de unutma, unutmayalım. Burası da bizim artık şahsi meselemiz olsun ve ülke olarak, millet olarak burayı eskisi kadar güzel bir hale getirelim. Burası bizim kültür mirasımız olan şehirlerimizden biri. Çok önemli bir yer, çok. Çok önemli bir yer. O yüzden bunun önemini herkes anlasın, herkes hatırlasın ve kimse e, tamam artık bitti demesin, bitmez yani. Uzun yıllar buranın yardıma, desteğe ihtiyacı var insanların burada.